Erdoğan'ın ananı da al git dediği adamı hatırlıyor musun? Peki o adama ne oldu hiç merak ettin mi? Hep beraber bakalım.
Kaçırıldım. Devlet, mafya, AKP işbirliğiyle özür diledim. Ekmeğimle oynadılar. Deli raporu verdiler. Tımarhaneye attılar. Şizofren teşhisi koyaraktan zorla.
Nasıl? Umarım hoşuna gitmemiştir. Eğer hoşuna gittiyse beni burada hemen geçebilirsin. Seninle konuşacak pek bir şeyimiz yok. Şimdi insanlığını kaybetmemiş olanlarla, yani seninle biraz daha konuşalım. Bu şahsa oy vermiş olabilirsin. Hatta seviyor da olabilirsin. Hiç problem değil. Biliyorum, yıllardır alternatifin olmadığı için bu şahsa oy vermek zorunda kaldın. En iyi alternatifi olan Muhsin Yazıcıoğlu zamanında FETÖ'cülerin suikastı ile şehit edildi. Daha sonra yine FETÖ'cülerin kaset kumpasıyla en büyük muhalefet partisinin başına Kılıçdaroğlu gibi bir vasıfsız musallat edildi. Ve onlarca seçim kaybetmesine rağmen hala koltuğunu bırakmadı. Bırakmayı da düşünmüyor. Kendisine karşı şimdiye dek hiç düzgün bir alternatif çıkmamış oluşu sence garip değil mi? Sadece bunları biraz sorgulamanı istedim. Esenlikler.